Fulham, yeni sezon iç saha formasını tanıttı. Beşiktaş'ın formalarını kopyalamaya devam ediyor Adidas. Manchester City, iki bin yirmi üç yazında on yedi nokta üç milyon euroya Burnley'e sattığı kaleci James Trafford'ı kırk beş nokta sekiz milyon euroluk geri alma maddesini kullanarak kadrosuna kattı. Leeds United, Feyenoord forması giyen Igor Paixão için yaklaşık otuz milyon euroluk teklif yaptı. Mallorca, Cyle Larin için bir çıkış yolu arıyor ve son saatlerde Valencia oyuncuyla ilgilenmeye başladı. Kerem Aktürkoğlu ve Boey'yi tekrar takımda görmek ister misiniz? Okan Buruk. Sadece maddi olarak bize para kazandırmadılar. İnanılmaz emek verdiler. İyi bir Galatasaraylı. Bu tür oyuncularımıza kapımız her zaman açık. Bunlar kendi evlatlarımız. Aston Villa ne kadar büyük bir teklif gelirse gelsin, Ollie Watkins'in takımdan ayrılmasına izin vermeyecek. Kocaelispor, Middlesbrough'dan Anfernee Dijksteel'i kadrosuna kattığını açıkladı. Manchester United, Alejandro Garnacho için en geç Ağustos başına kadar bir alıcı bulmak istiyor. Arsenal, Rodrigo'nun temsilcilerinden gelen yüksek maaş talebini kabul etmeyecek. Gençler Birliği, Konyaspor'dan Oğulcan Ülgün'ü kadrosuna kattığını duyurdu. Roma'ya transfer olan Wesley, cumartesi günü İtalya'ya seyahat edecek. Enis Destan her an Trabzonspor kampından ayrılabilir. Oyuncu, Hull City'ye transfer olmak istiyor. Barcelona, Jules Koundé'nin sözleşmesini iki bin otuz yılına kadar uzattı. Manchester City'nin de ilgilendiği oyuncu, tercihini Barcelona'dan yana kullandı. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Kocaelispor, Metehan Baltacı'ya talip oldu. iki bin on iki iki bin yirmi yılları arasında Chelsea forması giyen Nicolas T, yirmi dört yaşında futbolu bırakarak Fransız Silahlı Kuvvetleri'ne katıldı. Eyüpspor As Başkanı Fatih Kulaksız. Bilal Boutobba için Hatayspor ile anlaşma sağladık. Eyüpspor As Başkanı Fatih Kulaksız. Berke Özer için menajerler aracılığıyla bize hülleli bir teklif de getirildi. Fenerbahçe'nin yüzde kırk payı olduğu için bize açıktan para teklif ettiler. Bizim böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil. Viktor Gyökeres, Arsenal'de on dört numaralı formayı giyecek. Gaku Nawata Ajax'a transfer oldu. Luciano Spalletti. Futbol hayatımı mahvetti. Futbolu kendimden bile çok sevdim. Sevdiklerimi feda ettim. iki bin yedi doğumlu Moussa Diarra, Fransa'nın Lens kulübüne transfer oldu. Alexander Isak, Liverpool'u istiyor. Al Hilal, Chelsea ve Manchester United'la görüşme yapmadı. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Transferler hakkında Ruben Amorim, transfer yaparken çok ama çok dikkatli olmalıyız. Zaten bu sezona şu anki kadroyla başlasam bile benim için yeterli olacaktır. Fenerbahçe, kaleci Stefan Ortega transferi için görüşmelere başladı. Ryan Reynolds'ın sahibi olduğu Championship ekibi Wrexham, Christian Eriksen için devreye girdi. Juventus, Brighton forması giyen Ferdi Kadıoğlu'yu transfer etmek istiyor. Real Madrid, Kulüpler Dünya Kupası'nda oynayan her oyuncusuna iki yüz seksen bin euro prim verdi. Hakan Çalhanoğlu, ex Lautaro Martinez, Jose Mourinho'nun satılabilir raporu verdiği futbolcular. Rodrigo Becao, Sofyan Amrabat, Alexander Djiku, Ognjen Mimovic, Juventus, Joao Mario'yu kadrosuna kattı. İsmi uzun bir süredir Beşiktaş ile anılan Jens Cajuste, Burnley'i takip etmeye başladı. Cajuste görüşme için İngiltere'ye gitti. Bugün sözleşme imzalayacak. P S G, Gianluigi Donnarumma'nın ayrılması durumunda Lucas Chevalier'i transfer etmek istiyor.
Slavia Sofia forması giyen kırk dokuz yaşındaki kaleci Georgi Petkov, bu sezonun sonunda futbolu bırakacağını açıkladı. elli yaşına girmeye hazırlanan Petkov, kariyerinin son sezonunu oynayacak. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Lionel Messi eşi dostu Miami'ye toplamaya devam ediyor. Resmi Rodrigo de Paul, Inter Miami'de. Galatasaray Berat Duşu Esenler Erokspor'a kiraladı. Florentino Perez'in uzun vadeli planı. Vinicius Junior'u sat, Haaland'ı al, Haaland Mbappe forvet hattını taraftara izlet. Karagümrük, Montpellier'den Jordan Ferri'yi kadrosuna katmak istiyor. Elif Elmas, Roma'nın transfer listesinde yer alıyor. Borussia Dortmund, Brighton forması giyen Facundo Buonanotte'yi kadrosuna katmak istiyor. Tottenham, Manchester United'ın orta saha oyuncusu Kobbie Mainoo'nun durumunu yakından takip ediyor. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Corinthians, Matheuzinho'nun satışı için sekiz milyon euro istiyor. Ancak Beşiktaş bu rakamı ödemeye sıcak bakmıyor. Barcelona, Ronald Araujo'nun fiyatını elli milyon euroya düşürdü. Buna rağmen tek bir teklif bile yok. Sacha Boey, Okan Buruk'un kendisi hakkında yaptığı açıklamaları beğendi. Nathan Zeze, Neomsci'ye transfer oldu. Çıkan haberlerin aksine, Xavi ve Hindistan milli takımı arasında şu an herhangi bir görüşme yok. Evan Guessand, Sea Palace'a transfer olmak üzere. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Barcelona bu yıl transfer yapmama kararı aldı. Villarreal, Lille ve Roma, Alexander Djiku ile ilgileniyor. Okan Buruk. Ederson bizim için önemli bir opsiyon. O da bir takımın kalecisi. Takımı onu bırakacak mı, ayrılacak mı, nereye gidecek? Sane, bizim elimizde olan bir süreçti. Ama işin içinde bir kulüp olunca farklı oluyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Victor Osimhen'in transferi en kısa süre içerisinde bitiyor. Halil Umut Meler koşu testlerinde başarısız olduğu için bir sonraki teste kadar maç yönetemeyecek. Fenerbahçe'den sponsorluk açıklaması. Kulübümüz ile Chobani firması arasındaki görüşmeler sonucunda iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonundan itibaren beş plus beş sezon geçerli olmak üzere, stadyum isim sponsorluğu ve iki plus üç sezon geçerli olmak üzere, Futbol A takımı Avrupa Forma Göğüs sponsorluğu için anlaşmaya varılmıştır. Anlaşma detaylarına göre, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonu ve devam eden sezonlar için stadyum isim ve sponsorluk bedeli on bin bin euro olarak belirlenmiştir. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonu için Futbol A takımı Avrupa Forma Göğüs sponsorluğu bedeli ise dört bin bin euro olarak belirlenmiştir. Devam eden sezonlar için minimum dört bin bin euro olmak üzere Şampiyonlar Ligi veya Avrupa Ligi katılımına göre değişiklik gösterecektir. Kamuoyunun bilgisine sunarız. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.